Esselamu Aleyküm. Kolay Arapça kanalından herkese merhaba. Ben Hanne Aydemir. Bugünkü hikayemizin başlığı Kun haziran. Dikkatli ol. أخذ الغراب الصغير يلعب ويمرح. Küçük karga oynamaya ve neşelenmeye başladı. Yakfizu min gusnin ila gusnin. Bir daldan diğer dala atlıyor. Ve yehbitu ilel ardı. Ve yere iniyor. Ve ya'lu fil cevvi. Ve göğe yükseliyor. Ve yefuku sigârel girbani. Ve küçük kargaları geçiyor. Min havlihi, etrafındaki. Ve la yestakirru fi hareketihi lahzaten vahideten. Ve bir an olsun hareketini durdurmuyor. Nezara ileyhi ebuhu. Babası ona baktı. Ve kâle lehu. Ve ona dedi ki: Buneyye, oğlum, yu'cibuni neşatuke. Senin bu diriliğin hoşuma gidiyor. Velakinneni, ancak ben, ehâfu aleyke, senin için korkuyorum. Min sayyadin yasiduke bi bundukiyetihi. Bir avcının tüfeğiyle seni avlamasından. Ev, yahut, hayvanin yefterisuke. Bir hayvanın seni avlamasından korkuyorum. Kâle sagiru, küçük dedi ki, La tehaf aleyye ya ebi. Benim için korkma baba. Fe inne cismi raşikun kaviyyun. Çünkü benim vücudum çeviktir, kuvvetlidir. Hafiful hareketi. Hareketi hafiftir. Kâle, dedi ki, velakinneke mutesarra'un. Fakat sen acelecisin. Ve nazara'l gurâbu's sagîru. Derken küçük karga baktı. Fera'a hayvanen, ve bir hayvan gördü. Mumeddeden alel ardı, yere uzanmış. Meftuhal femi, ağzı açık. La yeteharraku, hareket etmiyor. Fekale fi nefsihi, kendi içinden dedi ki, Lahmun lezizun, lezzetli bir et. وَانْقَضَّ الْغُرَابُ الصَّغِيرُ عَلَى الْحَيْوَانِ.
Küçük karga hayvanın üzerine atladı. وَوَضَعَ رَأْسَهُ فِي فَمِهِ. Ve başını onun ağzına yaklaştırdı. وَأَخَذَ يَنْقُرُ لِسَانَهُ. Ve onun dilini gagalamaya başladı. وَفَجْأَةً Ve ansızın رَآهُ أَبُوهُ. Babası onu gördü. فَنَعَقَ بِأَعْلَى صَوْتِهِ. Bunun üzerine en yüksek sesiyle öttü. Teala ya sagiri. Gel ey küçüğüm. İnnehu tha'lebu. Muhakkak ki o bir tilki. Ve akbalet cemaatul gırbani alen nidai. Çağrı üzerine karga cemaati geldiler. Fenqaddat ala tha'lebi. Ve tilkinin üzerine saldırdılar. Ve huve yutbiqu femehu alel gurabi's sagiri. Ve o, yani tilki, küçük karganın üzerine ağzını kapatıyor. Ve naqarathu naqran şediden. Bu karga topluluğu tilkiyi şiddetli bir şekilde gagaladılar. Fefetaha femehu. Bunun üzerine tilki ağzını açtı. Ve gurabu's sagiru beyne hayatin ve mevtin. Küçük karga da hayatla ölüm arasında. Fekale lehu ebuhu. Babası ona dedi ki: İmrah ya buneyye. Neşelen, eğlen ey oğulcuğum. Velakin kun haziran. Fakat dikkatli ol.